iki bin otuz bir yılında olduğunu iddia eden ve buna dair kanıtlar gösteren gizemli kişinin belki de farkında olmadan yüklediği bir video her şeyi değiştirecek. Dünyada tek kalan kişinin sen olduğunu öğrenseydin ne yapardın? Dünyada özgür olduğun için sevinir miydin? Ya da tek kaldığın için korkar mıydın? İşte şu anda bunu yaşadığını iddia eden biri var. Dünyada tek kaldığını ve iki bin otuz bir yılında olduğunu iddia ediyor ve buna dair inanılmaz kanıtları var. İsmi belirsiz bir kişi sabah uyandığında etrafta kimsenin olmadığını, tarihlerin iki bin otuz bir yılını gösterdiğini öğreniyor ve hikayesi de tam bu saatten sonra başlıyor. İlk uyandığı günün gecesi bir video paylaşıyor ve açıklama kısmına olan olaylardan sonra ilk gecem ve bazı evlerden ışıklar yanıyor. Şimdi onlara bakmaya gideceğim, umarım iz bulurum diye not düşüyor. Dışarı çıktığında ise kimselere rastlamıyor, tıpkı insanlık yok olmuş gibi. Paylaştığı videolara baktığımızda filmleri aratmayacak ortamda olduğunu görüyoruz. Bu gerçekten korkutucu bir durum. Birkaç gün sonra yüklediği videoda şehrin merkezine doğru gidiyor ve İstanbul'un en çok insan olan yerlerini çekiyor ama yine sokaklar bomboş olduğunu görüyoruz. iki bin otuz bir yılında olan gizemli kişi bir şekilde iki bin yirmi iki yılındaki kişilerle iletişime geçebiliyor. Birazdan bununla ilgili daha net bilgiler ve bazı gerçekleri paylaşacağım. Fakat videoya kaldığımız yerden devam edelim. Gizemli kişi aslında iki bin yirmi iki yılına ait bir ortamda bulunuyor. Fakat iki bin otuz bir yılında olduğunu ve bu iki zaman arasında sıkıştığını belirtiyor. Takvimler ve dış ortam her şey iki bin yirmi iki yılına ait fakat tüm elektronik cihazlar iki bin otuz bir yılını gösterdiğini söylüyor. Gizemli kişi iki bin otuz bir yılında olduğunu kanıtlamak için başka yöntemler deniyor. Google Asistan'a hangi yılda olduğunu soruyor. Google Asistan da aynı şekilde iki bin otuz bir yılında olduğunu söylüyor.
Okey Google, tarih ve saat.
Yirmi dokuz Ağustos iki bin otuz bir.
Tabii ki de takipçileri birçoğu şimdiye kadar sunduğu şeylerin yetersiz kaldığı için inanmıyor ve gitmesi istenilen yerlere gidip videolar çekiyor ve paylaşıyor. Bazı takipçileri ise bunların pandemi zamanında çekildiğini ve yeni yeni paylaştığını düşünüyor. Kimileri ise videoların sabahın beşi ile altı arasında çekildiğini düşünüyor. Fakat o saatlerde bile binlerce insanın güne başladığını biliyoruz. Ve bunun dışında kalabalık yerler, A V M'ler, stadyumlar, her yerin bomboş olduğunu görüyoruz. Hadi gelelim bunların gerçek olup olmadığına. İnsanların olmadığı bir dünyada elektriğin sürdürülebilmesi imkansızdır ve bunun dışında çok sorun olması gerekirdi.
Sokakların tertemiz olması ve bunların hepsi insanlık varmış gibi olması, bunların bazıları. Bilgisayarda tarihi gösterdiği bir videoda çok basitçe tarih değiştirilebilir. Google'de sorduğu soruda ise tamamen Google çevirici ile yapılmış bir sesli metindir. Yani bu da çok kolay bir şekilde yapılabiliyor. Ve çok dikkatimi çeken asıl şey ise sorulan bütün soruları aynı kişilerin sorması. Bu da o hesapların kendisinin yönettiğini gösteriyor. Çünkü o hesaplar hariç kimsenin sorularını cevaplamıyor. Videolar ise çok basit bir şekilde yavaş çekiliyor. Bu da çok kolay şekilde edit yapmasını sağlıyor. Tamamen düzmece olan ve kısaca edit yapmayı bilen ve birazcık aklını kullanan kişi. Zaten bunun bir benzer hesabı yabancı bir ülkede var ve bu şekilde takipçi kasıyorlar.